Poyraz, bu çocuklara ne oldu anneciğim böyle yatıyorlar hep? Abur cubur yemişler bunlar. Öyle mi? Evet. Aa, bir sürü abur cubur yemişler ya. Bu çocuklar ne yaptınız siz çocuklar böyle? Biz yemedik. Sen yemedin mi annem? Evet. Aa, bir sürü abur cubur yemişler, dondurma yemişler ya. Hepsinin karnı ağrıyor. Eyvah. Poyraz, Çabuk doktor setimizi getir anneciğim. Çabuk onları bir muayene etmelisin. İlaç vermelisin. Ah ya kocayı karnın mı ağrıyor? Ay! Tospik de burada tospik. Şunlara bak ya bir sürü yemişler. Eyvah eyvah ya bu kadar çok abur cubur yenir mi ama? Hepsi hasta olmuş et bakalım. Koca ayıyı muayene et Poyraz. Nesi var? Bak bakalım. Karnı mı çok ağrıyormuş? Evet. Evet gözlüğünü de tak bakalım. Ters oldu gözlüğün. Düzeltmelisin. Bir de bakalım şöyle. Ben de bir taraftan bakayım Leo'yu muayene edeyim. Ah Leo. Bu kadar çok yenir mi? Evet bununla bir Leon'un ateşini ölçelim. Hı, buraya koyalım. Ateşini ölçelim Leon'un. Ah ya bakayım. Aa, boğazların şişmiş Leo. Bu kadar çok dondurma yersen olacağı oydu tabii ki. Hadi bakalım. Bakalım. Bakayım. Diş fırçalama zamanı geldi. Evet o da çok şeker yemiş. Sen de onun dişlerini fırçala ki çürümesin Poyraz tamam mı? Tamam. Evet bakalım. O, Leo'nun ateşi çok yüksek. Çok hasta olmuşsun, Leocum sen. Oo, bir daha bu kadar sakın. Çok dondurma yeme, tamam mı? Şimdi arkanı dön. Ben sana bir tane iğne vuracağım Leo. İyileşeceksin. Sen de, sen de onunla mı sen de evet tospiye vur. Hemen iyileşsinler. Ha, ay. Hmm, evet. Tamam iğnesini de yaptık. Biraz daha iyi misin Leo? İyi daha iyileşmemiş mi? Bir tane evet. daha mı iğneye ihtiyacı var Poyraz? Evet bir tane daha. Oo, oh, çok, çok hastalanmış bunlar çok iğnen ya. Çok var. Evet senin çok iğnen var. Tamam şimdi Leo'yu tedavi ettik. Sen birazcık burada dinlen bakalım Leo'cum uyu. Evet. Şimdi sana sırada var. Evet, sen Tosbi'yi iyileştir. Ben de Tosbi'nin annesine bakayım olur mu? Tabii. Annesi, sen neden hiç durdurmadın bunları? Niye durdurmadın Tosbi'yi? Sen de onları uymuşsun yemişsin bu kadar. Hiçbiri söz dinlemiyor ya. Almışlar bir sürü yemişler Poyraz'cım değil mi? Evet. Evet, Tosbi'nin annesine de bakalım böyle. Hmm, bakalım. Eyvah ya. Hep Şimdi senin ise ateşi bu. çok yüksek. Senin de Şimdi ise bu. Evet. senin de buradan bakalım ateşine. Bu küçük şey gerçekten küçücük. Göremiyorum hiçbir şeyi. Evet. Röntgenini mi çektin sen Tospin? Evet. Tamam. Bir de istersen kalbini dinle. Nasılmış kalbi Tospin? Bakalım. Hmm. Ay bunun da ateşi çok yüksek ya. Hepsinin aynı Poyraz, hepsinin aynı. Hepsi psst. Ha bir tane iğne yaptım. Bir tane daha iğne yapalım şimdi. Ben yapayım, sen de bunu yap. Tamam. Psst. Sen de yap iğneni. Tamam. Evet. Tosbi iğne yaptık mı Poyrazcığım? poppin bitti. Şimdi silede tigır var. Tigır mı? Evet. Tamam hadi bakalım tigırı da iyileştir. Evet. Tamam Yap mı? Böyle tigır. Evet yatır tigırı. Bir muayene et bakalım önce. Al ateşini de ölçebilirsin bununla. Evet. Bunu da yatıralım böyle. Ha, sen de dinlen. Hepiniz bu kadar çok abur cubur yerseniz hepiniz tabii ki hasta olursunuz. Aha! Eyvah. Bak, buraya kadar geliyor. Oo, o çok mu ateşi toz. var? Eyvah. Tamam, ona da hemen bir ateş düşürücü yapalım Poyraz. Tamam. Hemen ateşi düşsün. Tamam, bu. Tamam, hadi hemen yap bakalım bir. Tospi'yi de böyle annesinin yanına yatıralım. Ha sarılsınlar birlikte annesiyle, böyle dinlensinler. Koca ayı, sen de gel bakalım. Sen de yat böyle. Hı? Hepiniz dinlenin. Onu da muayene ettik bitti mi? Evet. Tamam. Bir daha sakın bir sürü abur cubur yemeyin çocuklar tamam mı? Bak karnınız ağrıyor, hasta oluyorsunuz. Annenizin sözünden sakın çıkmayın.